Evet, Roma Hukuku 8. ders için bir aradayız. En son geçen hafta ben korona olduğum için dersi yapamamıştık. 3. kitap 23. başlık Institutiones, alım satım hakkında. De emptione et venditione. Semen üzerinde mütabık kalınır kalınmaz semen tediye edilmemiş ve hatta bir pey akçesi verilmemiş olsa alım satım akdedilmiş olur. Filhakika pey akçesi ismi altında verilen alım satım akdedildiğinin bir delilidir. Ancak bu yazıya isnat etmeyen alım satımlar için böyledir ve bunlar hakkında hiçbir yenilik getirmiş değiliz. Yazı ile yapılanlara gelince bunlar vazettiğimiz emirnameye göre yazılı vesikanın ya akit tarafları el yazısı ile veya başkaları tarafından yazılıp akitler tarafından imza edilmesiyle veyahut vesikaya hususi memurlar yani tabelliones tarafından yapılmışsa ancak taraflarca tamamen kabul edilecek şekilde ve mutlak olarak tamamlanması ile tekemmül etmiş olur, kemale ermiş olur, tamamlanmış olur. Filhakika bu şeylerden birisi eksik kalırsa akitten vazgeçmek mümkün olur. Çünkü tam tekemmül etmiş olmuyor, tamamlanmış olmuyor o anlaşma, sözleşme. Yani ne olacak? Ya artık her konuda anlaşacaklar, iradeler uyuşacak, yazılı hale gelecek veyahut da ne olacak mesela bir bey akçesi, pey akçesi verilecek. Yani ne olacak mesela ben kitapçıya işte kitap almaya gittim. İşte bir tane kitap istedim. O kitap henüz yokmuş. Verdim 20 lira. Kitapta mesela 200 lira. Hani o pey akçesi yerine geçer o kitabı sonra bana getirsin diye. Mesela öyle. Hani o alacak, ben sonra gerisini vereceğim. Pey akçesi o. Hani bey satıştır. Mesela bayi ne demek? Satıcı demek aslında. Bayi satıcı demek. Beyden geliyor. Biat etmek de onunla alakalıdır. Değil mi? Biat, bey, pey, bayi hep satışla alakalı. Bey akdi satış akdi dolayısıyla. Hani bir yerlerde böyle bey akdi falan diye pey akdi, pey akçesi falan görürseniz hep onlar satışla alakalı. Filhakika bu şeylerden biri eksik kalırsa akitten vazgeçmek mümkün olur ve alıcı ile satıcı bir cezaya düçar olmaksızın alım satımdan rücu edebilirler. Mamafi böyle cezasız olarak akitten rücu edebilmelerine henüz pey akçesi olarak bir şey verilmemişse müsaade ediyoruz. Pey akçesi verilmişse alım satım akdi ister yazılı olarak ister yazısız olarak yapılmış olsun. Aktin ifasından kaçınan kimse pey akçesi hususunda hiçbir şey tasrih edilmemiş bile olsa eğer alıcı ise verdiğini kaybeder, satıcı ise iki mislini iade ile mükellef olur. Yani ben 20 lira verdim kitapçıya, sonra döndüm o 20 lira gitti eğer döneceksem. Veyahut da kitapçı 20 liramı aldı ama sonra o satış sözleşmesinden dönmek istiyor. O zaman bana 40 lira, iki katını verecek yani mesela. Öyle anlatayım size, örnek vereyim. Üzerinde anlaşılmış bir semenin mevcut olması lazımdır. Yani semen burada bedel.
Ücret, satış bedeli. Zira semensiz alım satım olmaz. Ayrıca semen muayyen olmalıdır. Yani belirli olmalıdır. Yoksa taraflar arasında o şey üzerine Titius ne kıymet takdir ederse o kadara satın alınsın suretinde bir anlaşma olsa eskiler arasında bunlara <clears throat> alım satım var mıdır yok mudur hususunda sık sık tereddütten şüpheler doğmaktaydı. Fakat bir emirnamemizde aldığımız karara göre filancanın takdir ettiği kıymetle suretinde yapılan her alım satım şu şartla akdedilmiş olacaktır. Eğer o gösterilen kimse semeni tayin ederse onun takdirine göre semeni ödemek, mebi teslim etmek, böylece alım satım neticelendirmek borcu doğacak ve alıcı actio empti, satıcı ise actio venditi, yani alış davası, satış davası tercüme edersek böyle, bu çok Latince olunca şey olmuyor. Haiz olacaktır. Buna mukabil gösterilen kimse ya istemediğinden veya yapamadığından semeni tayin etmezse semen mevcut olmamış gibi alım satım yapılmamış olacaktır. Tarafımızdan alım satım için bu kaide kabul edilmiş olduğuna göre aynı kaide locatio ve conductio'lara da teşmil etmek bir manasızlık teşkil etmez. Locatio belli bir yere dahil olunan locatio, locationis, o kira. Yani dolayısıyla o bildiğiniz conductio de hani bir şey yapmak, kondüktör falan var ya, bir şeyleri yapan. O da yani ne, eser sözleşmesi, istisna akdi falan. Onlara öyle aklınızda bulundurun bir şekilde. Mebi ile semeni de unutmayın. Hani semen bedeldir. Mebi de o satılan maldır. Dolayısıyla onlar da aklınızda kalsın. Keza semen <clears throat> paradan ibaret olmalıdır. Başka şeylerin, mesela bir kölenin, bir arazinin, bir toganın semen yerine geçemeyeceği çok münakaşa edilmiştir. Sabinius ve Cassius semenin başka şeylerden de teşekkül edebileceğini kabul ediyorlardı. Filhakika umumi olarak alım satım eşyanın trampa edilmesi, yani permutatio ile akdolunur ve bu da alım satımın en eski şeklidir demekteydiler. Yunan şairi Homeros'un da bir yerde Yunan ordusundakileri bazı şeyler mukabilinde şarap satın aldıklarını söylediğini delil olarak ileri sürmekteydiler. Diyor burada Yunanca birebir aynen yazıyor. Tercümesi: uzun saçlı Yunanlar, bazıları bakır, bazıları parlak demir, bazıları öküz derileri. Bunlar bizzat öküzler veya köleler mukabilinde şarap satın aldılar. Şimdi bu mesele, bu alım satım akdi nasıl yapılır? Hani mebi nedir, semen nedir, bunları tespit edeceğiz. Burada bir tartışma var. Birileri diyor ki illa parayla mı yapılır alım satım? Yani para dışında bir şeyle olur mu, olmaz mı? Yani birisi mesela örneğin söz gelimi öküz versin, karşılığında şarap alsın. Buna da alım satım diyeceğiz mi? Trampa diyeceğiz buna. Değil mi? Trampa diye bir şey var zaten. Ama bunlar diyor ki trampa zaten alım satımın en eski haliydi. Sonra para icat oldu. Aradan zaman geçti. Bu satışa döndü. Bak eskiden Homeros'un şiirlerinde de böyle. Onu yazdıkları sırada Homeros onları yazanlardan bilmem kaç yüzyıl önce, kendinden asırlar öncesine, bak tarihsel gelişim süreci içerisinde size örnek veriyor. Bak eskiden bu böyleydi diye bir tartışma var. Bazı hukukçular da hayır efendim olmaz öyle şey diyor. Çünkü niye?
Eğer malla mal değiştirecekseniz, yani trampa, permutare, mutasyon, bu değişim varsa burada mala karşı mal. Bunlardan hangisi mebi, hangisi semen, hangisi alıcı, hangisi satıcı oluyor o zaman? O anlaşılmaz değil mi? Birbirine karışır bunlar. O zaman trampa başka şey, alım satım başka şey. Bunları birbirine karıştırmayın diyor bazı hukukçularda. Böyle bir tartışma var. Ve ikinci görüş haklı bulunuyor aslına bakarsanız genel olarak. Yani hani trampa ayrı bir şeydir, alım satım ayrı bir şeydir. Dolayısıyla burada semen mutlaka para olmalıdır. Bizden evvel ilahi imparatorların da kabul ettiği noktayı nazar Digestamızda daha geniş olarak izah edilmiştir. Alım satım akdi tamam olur olmaz veya söylemiş olduğumuz gibi yazısız olarak yapılmışsa semen üzerinde mütabakat hasıl olur olmaz. Her ne kadar mebi alıcıya teslim edilmemiş de olsa mebideki hasar, perikulum derhal alıcıya geçer. Ne diyorsunuz buna? Bak diyor ki alım satım akdi tamam olur olmaz. Yani tam perfecta tamamlandığında anlaşma. Tarafların iradeleri uyuştu. Şunu alacağım, bunu satacağım. Fiyatı bu olsun diye anlaştılar. İradeler uyuştu. Tamamen perfecta olduğu için bu akit inşa edilmiş oldu. O zaman diyor ki bu halde perikulum yani hasar alıcıya geçer. Ne diyorsunuz buna? Bu çünkü geçen bir arkadaş bu sınıfta sordu. Bu nasıl bir iştir hocam? Yani akit inşa edildiği an hasar alıcıya geçiyor. Bu hakkaniyete uymaz ki dedi. Ya gittin halıcıdan halı satın aldın. Tamam mı? Yarın gelip alacağım dedin. Anlaştın. O gece yangın çıktı, o halı yandı. Halıyı alamıyorsun dolayısıyla. Ama satıcı sana diyor ki bana 500 lira borcum var. 500 liramı ver. Çünkü hasar sana geçti. Hakkaniyete uygun mu bu? Ama burada öyle demiyor. Medeni kanun mu diyor yoksa başka bir kanun mu diyor? Borçlar kanunu diyor olabilir mi acaba?
Medeni hukuk dersinde gördüm ama neydi hatırlamıyorum.
Mesela arkadaş da bunu mesela şu önerdiğim kitaptaki ön sözde okumuştu, oradan bana söylemişti ya hani hocam bak burada Borçlar Kanunu 183. maddeye atıf var diyor. Fakat burada bahsi geçen Borçlar Kanunu 183. madde eski Borçlar Kanunu 183. maddesi oluyor. Yeni Borçlar Kanunu da bu 208. maddeye tekabül eder ve o değişmiştir. Çünkü eskiden alıcıya bu sözleşme inşa edildiği an hasar geçmekteydi. Şu an 208. maddede öyle değil. Hemen dönelim bakalım 208. maddemiz ne diyor? Yarar ve hasar. Kanundan, durumun gereğinden veya sözleşmeden öngörülen özel koşullardan doğan ayrık haller dışında satılanın yarar ve hasarı taşınır satışlarında ziliyetliğin devri, taşınmaz satışlarında ise tescil anına kadar satıcıya aittir diyor. Peki o zaman bakalım 183. madde ne demiş? Hemen ona bakıyoruz. Önceki eski Borçlar Kanunu'na dönüp bakalım. Borçlar Kanunu 183 nefi ve hasar diyor. Yani nefi burada yarar. Eskiden nefi denirdi. Şimdi yarar ve hasar diyor yeni kanun.
Halin icabından veya hususi şartlardan mütevellit istisnaların madasında satılan şeyin nefi ve hasarı akdin inikatı anından itibaren alıcıya intikal eder. Yani akit inşa edildiği andan itibaren alıcıya geçer diyor hasar burada. Yenisine bakıyoruz. O ne diyor? Satılanın yarar ve hasarı taşınır satışlarında zilyetliğin devri anına kadar satıcıya aittir diyor. Demek ki dönülmüş burada. Bir değişikliğe gidilmiş. Demek ki eski kanunda bir durum var. Hakkaniyete aykırı bir durum var. Ama o eski kanundaki hakkaniyete aykırı durum da Roma hukukuna dayanıyor. Aslına bakarsanız doğrudan Roma hukukuna dayanmıyor. İsviçre Medeni Kanunu'na dayanıyor. Çünkü İsviçre Medeni Kanunu'nda, İsviçre Borçlar Kanunu'nda bunu diyordu. Ve biz de oradan aldık. Ve o da aslına bakıyorsanız Roma hukukundan almıştı. Evvelden Roma hukuku da bunu diyordu. Ama burada bir mesele var. Yani dediğim gibi hani halıyı satın alırsın, gece yanar, ertesi gün alamadığın halının parasını vermek zorunda mı kalırsın? Hakkaniyete aykırı değil mi bu? O zaman onu belki biraz dar yorumlamak gerekiyor. Yani uygulamada bu böyle oluyordu. Vakti bu böyle biraz dar yorumlanıyordu vesaire de. Yani bu tartışma konusu oldu. Bununla ilgili önerebileceğim bir makale de var aslına bakıyorsanız. Çünkü gerçekten tartışılmış bir konudur. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi dergisinin 1957 cilt 14 sayı 1 Kudret Ayiter'in bir makalesi var. Roma hukukunda alım satım akdinde hasarın intikali üzerine. Bu tartışmalar konuşuluyorken o sıralarda tabii Ankara'da Schwarz Hoca Roma hukuku dersleri vermekte. Yani Almanya'da Nazi zulmü dolayısıyla pek çok Musevi veyahut da muhalif Alman hukukçu hoca Türkiye'ye iltica etmişlerdi. Türkiye'deki üniversitelerde bu hocalar ders vermekteydi. Schwarz da işte söz gelimi Almanya'dan gelip Roma hukuku vermekteydi Türkiye'de. Schwarz Hoca da mesela bunu gündeme getirmiş. Demiş ki mesela periculum menşe itibariyle Latince'de kendisiyle tecrübe yapılan şey deneme manalarına geliyordu. Sonraları risk olarak da kullanılmıştır. Periculum terimi esas itibariyle umulmayan hal sebebiyle edanın imkansız hale gelmesinde kullanılır. Eda umulmayan bir halden dolayı veya satıcının kusuru olmadan malın telef olması veya durumunun fenalaşması sebebiyle artık tamamen veya kısmen yerine getirilemezse bayi, yani satıcı, bayi burada satıcı demektir. Semeni müşteriden isteyebilecek midir yoksa isteyemeyecek midir? Burada telef olmuş mal hala parayı isteyebilecek mi? Hasarın aidiyeti meselesi, yani müşteriye veya bayiye ait olması meselesi bu suale müsbet veya menfi cevap verilmesine bağlıdır. Eğer müşteri semeni ödeyecekse hasarın müşteriye ait olduğunu, ödeyemeyecekse bayiye ait olduğunu söyleriz. Türk Borçlar Kanunu 183. madde böyle diyor diye onu atıf gösterip veriyor bize. Bununla beraber yalnız nev'en tayin edilmiş olan satılanın ayırt edilmiş olması da lazımdır. Ve başka bir yere gönderilecek ise satıcı bu maksatla satılan üzerine yedini ref etmiş bulunması da gerekir. Yani elinden çıkartmış olması gerekir. Borçlar Kanunu'nun 117 ifanın mümkün olmaması. Borçları isna, bu arada burada okuduklarım hep eski. 1957 tarihli bu makale eski Borçlar Kanunu dolayısıyla.
Bu 216 ve 210. maddelere de tekrar dönüyor burada. Serahatte görüldüğü gibi borçlar kanunumuzda hasar hakkındaki hükümler neven muayyen mal borçlarına tatbik edilemez. Neven muayyen bir malın borçlusu malın hasar görmesi halinde aynı neviden başka mal bulup vermek mecburiyetindedir. Çünkü niye? Genus non perit. Nevi telef olmaz. Yani birisine 1 kilo buğday borcunuz var. Elimdeki buğdayı kurtlandı diyorsan başka 1 kilo buğday vereceksin. Nevi telef olmaz. Anlatabiliyor muyum? Bu Mona Lisa tablosu gibi spesiyalist tek bir parça borç değildir. Nevidir bu. Dolayısıyla genus non perit. Bu da genel ilke. Onu da unutmayın. Hasar görmüş malı teslim etmesi halinde <clears throat> mukavelede tespit edilmiş cinsten mal vermemiş olacağından borcunu yerine getirmiş sayılmaz. Şu kadar ki neven muayyen malın ayırt edilmiş olması veya sevk edilmiş olması haliyle nevi ile muayyen borç mahiyetli bir dereceye kadar kaybolacağından hasarın müşteriye intikalinden bahsedilebilir. Ancak bu hallerde diyor. Dikkat edilirse kanun gayrimenkul hakkında, onu geçelim. Hasar probleminin yalnız tasarruf veya taahhüt muamelelerinden tefrik edildiği bir hukuk nizamına mevzu bahis olabileceğinde şüphe aridir. Bugün Fransız hukukunda, bugün dediği 1940'ların, 1950'lerin Fransız hukuku, Code Civil 1138. madde olduğu gibi taahhütler ve tasarruf muamelelerinin tefrik edilmediği ve satış ve satış hakkının yapılması ile mülkiyetin geçtiği, ki bu arada o 1138 nolu maddede de aynı zamanda periculum est emptiones, yani alıcıya geçiyor hasar. Aynı durum orada da var. İsviçre Medeni Kanunu'nda da, Fransız Medeni Kanunu'nda da, bizim Medeni Kanunu, Borçlar Kanunu'muzda da o sırada bu problem mevcut dolayısıyla. Ama söz gelimi Avusturya, Almanya hukuklarında böyle bir problem değil, yok. Çünkü orada hasar ancak teslimle beraber geçiyor. O zaman problem bu. Yani alım satım akdi inşa edildi. O akit inşa edildiği andan itibaren hasar alıcıya mı geçer, satıcıda mı kalır? Teslim anını mı esas almak icap etmektedir? Çünkü günümüz borçlar kanununda teslim anında, yani zilliyetin devriyle beraber hasar geçmiş oluyor aslında bakıyorsanız. Neden Roma hukukunda evvelden bu böyleydi? Söz gelimi neden Institutiones bunu böyle ifade ediyordu? Institutiones çünkü burada diyor ki alım satım akdi tamam olur olmaz her ne kadar mebi alıcıya teslim edilmemiş de olsa mebideki hasar derhal alıcıya geçer. Binaenaleyh şayet satılmış köle ölmüş veya vücudunda bir tarafı zarar görmüşse veya satılmış ev tamamen veya kısmen yanmışsa veya satılmış arazi kısmen veya tamamen sel tarafından alıp götürülmüşse veya bir su baskını veya ağaçları söküp götüren bir fırtına neticesi çok küçülmüş ve değerini kaybetmişse bütün bunlar mebi eline geçmediği halde semeni tediye etmek mecburiyetinde olan alıcının zararınadır. Filhakika satıcı kast ve ihmali olmaksızın vaki olan her şeye karşı emniyettedir. Buna mukabil alım satımdan sonra arazi bir alüvyon neticesi büyürse bunun menfaati de alıcıyadır. Zira menfaat de hasarı yüklenen kimseye ait olmalıdır.
Eğer satılmış köle satıcının kastı veya ihmali olmadan kaçmışsa veya çalınmışsa satıcının teslim anına kadar nezareti yani kustodya üzerinde alıp almayacağına bakmak lazımdır. Eğer almışsa bu takdirde hasar ona aittir. Almamışsa emniyettedir. Burada çünkü şimdi eğer Ayiter'in makalesini okuyacaksanız oradan göreceksiniz ki burada <clears throat> satıcının nezareti bir tarafa yüklenirken öbür tarafa da işte alıcıya hasarın geçmesi meselesi birbirine bir denklik gözetilmek istenmiştir. Acaba bundan mı alakalıdır? Yoksa bu Yunan hukukundan etkilenmiş midir? Kazuistik bir mesele midir? Yoksa ortalıkta bir mesele, problem mi vardır? Nedir? Bunu uzun uzun anlatıyor Ayiter Hoca. Ve neden bu o zamanın Borçlar Kanunu 183. maddeye bu şekilde geçmiştir de akit inşa edildiği anda alıcıya hasar intikal etmektedir? Neden ziliyetliğin devriyle intikal etmemektedir? Ki bu hakkaniyete aykırı bulunduğu için sonradan Borçlar Kanunu'nda değişikliğe gidildi. Günümüz Borçlar Kanunu'nda ziliyetlik intikal ettiğinde hasar intikal ediyor. Dolayısıyla arada bir değişiklik var. Demek ki evvelki hal biraz hakkaniyete aykırı bulunmuş ki değişmiş. Zaten bu çok tartışılmış. Buna ilişkin çeşitli makaleler, eserler de verilmiş. Bu tartışıldığı için böyle bir makale kaleme alınmış. Schwartz Hoca da bunu dile getirmiş. Sonradan Kudret Ayiter de bunu kaleme almış zaten. Ben uzun uzun anlatmayayım. En nihayetine geçeyim kısaca. Her halde periculum est emptoris yani hasarın alıcıya geçmesi. Periculum burada hasar, emptoris de alıcı diye umumi bir hüküm klasik Roma hukukunda yoktu. Bu bakımdan Roma hukukçularının bu garip prensibe nasıl, niçin geldikleri hakkında bir izah tarzı aramak beyhudedir. Justinianus hukukundaki değişme kazuistik Roma hukukunun malzemelerini bir kanun maddeleri serisi haline getirilmesi ve bu arada yapılması gereken interpelatyaların yapılmasına traditio ile intikal eden periculum'dan farazi teslimlerin kabulü sebebiyle periculumun intikalinin daha önceye alınmasına, kastodya mesuliyetinin periculuma muvazi olarak her hal ve şartta var farz edilmesine, krediye dayanan muamelelerin artmasına ve bu yeni durumda satılmış olan mebiğin bedelinin talep hakkı çok sağlam olduğundan daha tahsil edilememiş olan meblağ üzerinde de kredinin temin edilmesine ve nihayet Yunan hukukundaki satış akdinde mülkiyetin hemen intikal etmesi prensibinin Justinianus hukukuna tesir etmiş olmasına hamledilebilir. Çeşitli bunun sebepleri olabilir diyor. Tartışma konusu diyor. Çok tartışılıyor bu diyor. Yaklaşık 20-30 sene bu çeşitli hukukçular tarafından tartışılmış o sıralarda. Fakat mülkiyetin satış akdi ile doğrudan doğruya geçeceğini ifade etmemişlerdir. Bu yeniden canlandırılmakta olan veya canlandırılmak istenilen klasik Roma hukukunun taahhüt tasarruf muameleleri istemine çok fazla aykırı düşerdi. Yalnız hasarın akdin inikatı ile geçeceğini ileri sürdüler. Fakat metinlerdeki değişiklik eski durumun görülmesine mani olmuyor. Roma hukukunda periculum est emptoris'in durumunu şu şekilde bir araya toplayabiliriz. Hasar Teslimle intikal ediyor. Teslim anına kadar satıcının, teslimden sonra ise müşterinindir. Satıcı eğer muhafazayı tekeffül etmişse veya müşteri mal üzerine kontrol imkanını elde etmişse o zaman hasar müşteriye intikal eder. Yani o sırada eğer alıcı bunu kontrol edebilme imkanı olmuşsa, mesela şarap alıyor, şarabı tadmışsa, kontrol etmişse ona geçiyor hasar diyor böyle hallerde. Zaten burada anlatılan aslına bakıyorsanız bu antik devrin ta Justinianus ve ondan önceki klasik dönemlerin alışverişlerinde alınan satılan mallar peşin parayla doğrudan yapılan alışveriş. Hani bugünkü buzdolabı işte çamaşır makinesi almak satmak gibi değil. Daha basit almak lazım. Dolayısıyla mesele biraz çetrefil. Uzun uzun burada Ayiter Hoca anlatmış. Eğer bu niye böyleydi diye sizin kafanıza takılıyorsa bu makaleyi ben link olarak alta veririm. Oradan bakarsınız. Anlatabiliyor muyum? Bizde de eskiden İsviçre hukukunda ve ondan önce işte Institutiones'te böyle öngörülmüş olduğundan bizim borçlar kanunumuz önceden böyleydi. Sonradan değişikliğe gidildi. Günümüzde bu böyle değildir. Artık zilliyetliğin devriyle hasar alıcıya geçmektedir. Evvelden akit inşa edildiği anda geçmekteydi. Çünkü önceden Roma hukukunda da bu böyleydi. Bülent Tahiroğlu Hoca da ne diyor? Borçlar Kanunu 183, eski Borçlar Kanunu 183. madde. Ortaya çıkış nedenini eski Roma hukukunda bulmak ve gelişme sürecini İsviçre Borçlar Hukuku'nun kanunun yapılmasına kadar izlemek mümkündür. Kuralın asırlar boyu kimseyi rahatsız etmediğini Eugen Höber gibi bir Cermen hukukçusunun İsviçre Borçlar Kanunu'nda Roma hukukunun bu ilkesini madde haline getirmesinden anlıyoruz. O uzun bir süre bir problem teşkil etmemiş demek ki. Daha önce yapılmış olan Alman Medeni Kanunu'nda hasarın intikali satılan malın teslimine bağlandığı halde İsviçre Borçlar Kanunu Roma hukukunun bu ilkesine sadık kalmıştır. Çünkü İsviçre Borçlar Kanunu'nda daha ziyade hukuk hayatında yaşayan halk tarafından benimsenmiş teamüller geniş ölçüde maddelere dönüştürülmüştür. İşte bu sebeplerden dolayı Roma hukuku hukuk tarihine malzeme sağlamakta eşsiz bir kaynaktır diye Bülent Hoca da burada anlatmaya devam ediyor. Neyse, Ayiter'in makalesini de orada ben size veririm. Oradan bakarsanız. Bizde de bir ara böyleydi, değişti. Artık böyle değil dolayısıyla. Aynı şeyi diğer hayvanlar ve sair şeyler için de kabul ederiz. Mamafi satıcı alıcıya istihlak davasını ve kondiktioyu devretmek mecburiyetindedir. Zira malı alıcıya teslim etmediği müddetçe malik kendisidir. Hırsızlıktan ve mala verilen haksız zarardan mütevellit davalar içinde vaziyet aynıdır. Alım satım hem şartlı olarak hem de kayıtsız ve şartsız olarak akdedilebilir. Şartlı olarak mesela şöyle yapılır. Eğer şu muayyen müddet içerisinde Stikus'u beğenirsen şu kadar altın mukabilinden sana satılmış olsun. Bir kimse bile bile mukaddes dini veya ammeye ait bir yeri, mesela bir meydanı, bir kiliseyi satın alırsa batıl bir muamele yapmış olur. Fakat satıcı tarafından aldatılmak suretiyle onları mukaddes veya ammeye ait olmayan yerler zannederek satın alırsa elde etmesi lazım geldiği elde edemediği için alıcının davasını, yani actio ex empto haiz olur ve bu surette Aldanmamış olmasının icap ettirdiği menfaati elde eder. Hür kimseyi köle olarak satın alırsa hukuki durum aynıdır diyor. Hani hatırlıyorsanız bundan daha evvel eşyanın türlerinde anlatmıştık. Bazı şeyler alınıp satılabilen şeylerdir. Bazı şeyler alınıp satılabilen şeyler değildir. Hür kimseyi köle gibi alıp satamazsın. Dini şeyleri alıp satamazsın. Ama burada eğer alıcı aldanmışsa yine de bir dava hakkı oluyor. Çünkü eğer aldanmamış olsaydı hiç akit olmayacaktı, hakkı olmayacaktı. Ama aldanmışsa burada hakkı vardır. Actio ex empto, yani bir alış satış davası oluyor. Locatio ve conductio'lar hakkında. Locatio ve conductio kira, hizmet ve istisna akitleridir. Alım satıma yakındır ve aynı hukuki kaideleriyle tanzim edilir. Filhakika nasıl alım satım semen üzerinden mütabakat hasıl olduğu vakit inikat ederse locatio ve conductio da ücret üzerinden mütabakat hasıl olduğu vakit akdedilmiş sayılır. Yani taraflar iradeleri uyuştuğu an, bir bedel tespit edildiği an o akit inşa edilmiş oluyor. Lokatora yani locatio yapana actio locati, konduktora da actio conducti verilir. Yani locatio davası ve conductio davası veriliyor. Emptiones yapana yani alım yapana emptio davası, venditio satım yapana satım davası veriyor. İsimleri bu kadar Latincelerine takılmayın. Alım davası, satım davası, kira davası falan. Yukarıda söylemiş olduğumuz semenin üçüncü şahsın <clears throat> takdirine bırakılması keyfiyetini, ücretin başkasının takdirine bırakılması hali olarak locatio ve conductio hakkında da söylemiş addediyoruz. Yani üçüncü bir kişi bedel tespit edebilir burada. Ama üçüncü kişi eğer bedeli tespit etmezse akit yapılmamış sayılır. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Bu sebeple bir kimse bir temizleyiciye temizlesin ve düzelsin diye veya terziye diksin diye ücretini derhal tayin etmeden de elbiseler verirse ve aralarında verilecek ücretin sonradan tayini kararlaştırılırsa hakiki manada bir locatio ve conductio yapılmış sayılmaz ve bu münasebetten bir actio praescriptis verbis doğar. Actio dava, praescriptis önceden yazılmış, verbis söz. Kelimesi kelimesine tercüme etmeye çalıştım da. Bundan başka nasıl malları trampa etmek suretiyle alım satım yapılıp yapılmadığı meselesi umumiyetle ihtilaf mevzuu olmuştur. Mesela bir kimse sana kullanmak veya semerelenmek üzere bir şey verse ve buna mukabil senden kullanmak veya semerelerinden faydalanmak üzere bir şey alsa locatio ve conductio olup olmadığı ihtilaf mevzuu olmaktaydı. Burada da bir locatio ve conductio olmadı fakat kendi nevine has bir akit yapıldığı kabul edildi. Mesela şayet bir kimsenin bir tek öküzü, komşusunun da bir tek öküzü olsa, bir iş görmek için karşılıklı olarak öküzleri onar gün müddette birbirlerine ödünç vermek hususunda mutabık kalsalar ve öküzler birisinin nezdindeyken diğerininki telef olsa ne Locati, ne actio conducti ve de ne buradaki ödünç ivazsız olarak verilmemiş olduğu için actio commodati vardır. Burada bir actio praescriptis verbis ikame olur. Deminkinin aynısı yani. Diğer taraftan alım satımla locatio ve conductio arasında öyle benzerlikler görülür ki bazı hallerde alım satım mı yoksa locatio ve conductio mu olduğu tereddüt uyandırır. İşte mesela bazı arazilerin ücret veya kira malike hediye edildiği müddetçe malik bu arazileri ne kiracıdan ne mirasçılarından ne de onları kiracıdan ve mirasçılarından alım, satım, hibe, cihaz ve başka bir sebeple iktisap etmiş olan herhangi bir kimseden geri almayacak surette bazı kimselerin devamlı olarak istifadelerini terk etmeleri hali böyledir. Yani kira gibi bir durum var ama çok uzun süreli bir vaziyet bu. Bu çeşit akitler eskilerin tereddütünü mucip olduğundan ve bazılarına göre kira, bazılarına göre alım satım adedildiklerinden Zeno tarafından bir kanun neşredilerek bu akde emptiosis has bir mahiyet tanındı ve bunun ne alım satım ne de kira olduğu fakat kuvvetini kendine has anlaşmadan yani bir paktio'dan aldığı beyan etti. Şayet bir anlaşma yapılmışsa akdin mahiyeti bu imiş gibi onlara riayet edilecektir. Ancak <clears throat> hasara yani perikuluma müteallik bir anlaşma yapılmışsa malın tamamen telef olması halinde bu hasar malike yüklenecektir. Kısmi telef halinde ise emptiesius kiracısına ait olacaktır. Yani bu emptiesius dediği uzun süreli kira. Çok uzun süre. Yani sürekli birisi bir yerde ikamet ediyor, bir yerde bulunuyor, bir yeri kullanıyor. Sürekli bunun bedelini ödüyor. O kadar uzun süre ki adeta satın almış gibi bir durum söz konusu. Bizim de takip ettiğimiz hukuki kaide budur. Yine ihtilafı mucip olmuş bir meseleye göre şayet Titius bir kuyumcu ile altını kuyumcu vermek üzere muayyen ağırlık ve muayyen şekilde yüzükler yapması ve mesela 10 altın alması hususunda anlaşmış olsa burada alım satım mı yoksa locatio ve conductio mu vardır? Cassius'un dediğine göre malzemenin alım satımı, işçiliğin ise locatio ve conductio'su vardır. Fakat sadece alım ve satım olduğu noktayı nazara hakim oldu. Eğer altını Titius vermiş olsaydı işçilik için muayyen bir ücret tespit edilmişse bir locatio ve conductio olduğundan şüphe edilmezdi. Niye? Çünkü burada <clears throat> kuyumcuya gidiyorsun. Bana 10 gram altın al. O 10 gram altınla bana şöyle bir yüzük yap diyorsun. Hani bu alım satım mı yoksa bir istisna eser sözleşmesi mi? Mesele bundan ibaret. Eğer altını sen veriyorsan bu sadece işçiliğinin bedelini vereceksin diyor. Ama bu zamanla ne oluyor? Bir alım satım gibi anlaşıldı diyor. Konduktor yani bu işi yapan istisna akit şeyi eser sözleşmesinde ya istisna sözleşmesinde konduktor daima akdin hükmüne uymak mecburiyetindedir. Eğer anlaşmada bir husus tasrih edilmemişse bunlar hakkaniyete uyarak eda ederler. Ücret vererek veya vaat ederek kullanmak üzere elbiseler, gümüş takımları veya hayvan alan kimse o şeyin muhafazasından çok ihtimamlı bir aile babasının kendi mallarına göstermesi lazım gelen ihtimamı göstermelidir. Bu ihtimamı gösterdikten sonra beklenmedik hal neticesi malı kaybederse onun iadesiyle mükellef değildir.
Akit devam ederken konduktor vefat edecek olursa mirasçısı akitte ona halef olur. Bundan sonra 25. başlık de societas, şirket hakkında. <clears throat> Benim biraz boğazım ağrıyor. Ben zorlanıyorum devam etmekte. Soru, istek, görüş var mı arkadaşlar? Tamam, ben o zaman bu Ayiter'in makalesini de alta koyarım. Onu okursunuz. Bu hasar nasıl alıcıya geçiyor? Onu bir açık getirelim. O zaman haftaya görüşürüz. Bundan sonra şirketten devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere.